7. kitapta çocuklar düğünden kaçtıktan sonra Sirius'un evine sığınırlar. Fakat Grimmauld Meydanı'nda eski Hogwarts müdürü Phineas Nigellus Black'in portresi vardır ve okuldaki portresine gidip Snape'e çocukların Grimmauld Meydanı'nda kaldığını söylememesi için Hermione portreyi boncuklu çantasına koyar. Altın üçlü hortkuluk arayışında çadırda kalırken, ara sıra portreyi çantadan çıkartıp son derece kibirli ve onu evden alıp çantaya koydukları için kızan Phineas ile sohbet edip Hogwarts'ta olanlar hakkında bilgi almaya çalışırlar. Fakat bilmedikleri şudur ki aynı zaman Phineas çocuklarla konuştuklarını ofiste Snape ve portredeki Dumbledore'a bildiriyordur ama çocuklarla yaptığı diyaloglarda Hermione ona bir göz bağlama büyüsü yaptığı için nerede olduklarını bilmez, ta ki bir gün Hermione çantasını açtığı ve Harry'e Dean ormanında olduklarını söyleyene kadar. Phineas bu bilgiyi hemen ofistekilere aktarır ve Dumbledore heyecanla Snape'e kılıcı ormana Harry'e ulaştırmasını söyler. Hortkuluklardan haberi olmayan Snape kılıcı Harry'e götürme nedenini kendisine söylemediği için Dumbledore'a bozulur ama emrini yine de yerine getirir ve ormana gider. Dumbledore ve Snape, kılıcı göle saklayarak Harry'nin onu yalnızca gerçekten ihtiyaç duyduğunda ve zorlukla almasını sağlar, böylece kılıcın efsanevi gücünü koruyup Voldemort'u yenme arayışında Harry'e yardımcı olurlar. Hikayenin geri kalanını biliyoruz.